Sucu. Sucu.
Ay çok yorulmuştum zaten.
Sucu.
Sucudan bir bardak su alayım.
Güzel sulayım var.
Damacanası da pek güzelmiş sucunun.
Sucu.
Bayıldım. Turunculu mavili.
Sulay, çok güzel su sulayım var.
Sucu bir bardak su alabilir miyim?
Hemen.
Ne kadar?
Beş lira.
beş lira mı? Bakayım nasıl dolduruyorsun? Teşekkür ederim. Uludağ'dan mı geliyor bu su yoksa?
Evet.
Evet, ondan değil mi? Çok lezzetliymiş, buz gibi. Uludağ suyu.
Evet.
Bakayım damacananıza. Pek güzelsiniz. Damacananızı yeni mi aldınız?
Evet. Ama yüz bin gün sonra.
Hı. Yüz bin gün sonra. Sonra mı önce mi?
Önce pardon önce.
<laughs> O kadar olmamıştır canım yüz bin gün. He?
Olmuştur belki.
Olmamıştır, olmamıştır.
Olmuştur.
Yani bir ay falan olmuştur herhalde.
doksan gün mü?
Bir ay otuz gün.
Yok, o da da olmadı.
Daha mı fazla?
Daha fazla.
Öyle mi? Ne yapıyorsunuz Sucu Bey?
Diyor.
Sucu Bey yerinde duramıyor. Sucu Bey bir bardak daha su.
Tamam.
Buyurun bardağınızı. Sucu Bey zıplaya zıplaya gitti. <laughs> Nasıl getirecek acaba? Zıplaya zıplaya getirme sakın, dökülür. <laughs> Tamam mı? Bence yeterli. Ay, aa, zıplaya zıplaya getiriyor. <laughs> İyi dökülmedi. <laughs> Teşekkür ederim Sucu Bey. Ama ben ödememi yapmadım.
Kaç tane bardak içtiniz siz?
Üç mü? Üç mü?
O zaman on beş bana.
On beş. Evet. Buyurun. Bardağınızı. Buyurun. On beş liranızı da verdim. Teşekkür ederim Sucu Bey. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
Ay çok tatlısınız ya.
Başka ister misiniz?
<laughs> Onu bedavaya verirsen içerim artık. Param kalmadı. <gasps> Sucu Bey ne kadar iyi. Allah'ım param kalmadı dedim. Bana bedavaya su veriyor. Teşekkür ederim Sucu Bey. Allah'ım damacanası da pek güzel. Teşekkür ederim. Bence yeterli o kadar.
Beş para.
Aa, hani bedavaydı? Ha, şaka mı yaptın? <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Sucu Bey bardağınızı alır mısınız?
Su ikramınız için teşekkür ederim. Param olmadığı için Efe bir bardak suyu bana hediye verdi.
Efendim ben.
Nesin?
Suçuyum.
Sucu Bey, tamam Sucu Bey. Teşekkür ederim. Arkadaşlarınıza hoşça kal demek ister misiniz Sucu Bey?
Bye bye arkadaşlar.
Ne diyoruz?
Abone olmayı unutmayın. Bu, bu da hafta biz böyle sedet var. Ona basarsanız çok seviniriz. Arkadaşlar şimdi sizi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.